Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yine çok muazzam bir maçla karşınızdayım. Bugün Tank Karina oynayacağım ve videoyu sonradan seslendiriyorum. Maç esnasında böyle güzel bir maçın çıkacağını tahmin etmediğim için video açmamıştım. O yüzden bu şekilde göstermek istedim ki maç zaten aşırı derecede keyifli geçiyor. Karşıda şöyle göstermem gerekirse Bedel ekibinin oyuncuları var. Yunshi, Farvay ve Akira var. Pikleri olarak da Selena, Akai, Paquito, Nata ve Lancelot var. Bizim piklerimizde Beatrix, Karina, Fasha, Benedetta ve Kufra var. Ben normalde bu maçta şöyle söyleyeyim. Şey oynayacaktım. Beatrix oynayacaktım. O yüzden rakip CT Nata pick attı. Takım arkadaşım kendine güvenmediği için ormanı sen oynar mısın dedi. Dedim Karina al. Ben de rakibe göre bir CT attım. Hızlı bir şekilde mavimi aldım. Burada güzel bir çarp atıp hemen alıyorum. Burada Akai'nin flash'ı için zorluyorum. Akai burada flash'ını atarak çıkıyor. Ben de yavaştan red'ime doğru gitmem gerekiyor. Çünkü fight'ta kalırsam ölürüm. Rakip Selena çok fazla darlıyor bu sırada bizi. Sürekli böceklerini atarak takımının canını azaltıyor. Kufran Faşa ile birlikte oynuyor. Ben burada rahat bir şekilde red'imi alıyorum. Beatrix'imiz top tarafında biraz darlanıyor Nata'ya karşı. Farm aldırmıyor lane'i pushladığı için. Lane'i dondurduğu için Beatrix'imiz farm atamıyor. Nata da çok çok fazla sıkıntı çekiyor Nata karşısında. Alt tarafta Benedetta birebir mücadelede bir sıkıntı çekmiyor. Hızlı bir şekilde. Burada Paquito'nun sattığını görüyorum hemen. Ultim de var. Hızlı bir şekilde First Blood'ı alıyorum. Üst tarafta bizim Beatrix'imiz düştü. Böyle haritayı kaydırayım. Karşı Lancelot'un side tarafında olduğunu gördüm fight esnasında. O yüzden hızlı bir şekilde Turtle'a başladım. Selena burada yavaş bir şekilde dürtmeye çalışıyor. O sırada Kufram yetişiyor. Lancelot'un taptan görüşünü almıştım. Kaplumbağa fight'ına gelmediği için direkt rakibin mavisini almaya yöneliyorum. Burada Akai görüşlüyor o sırada. Rakip Lancelot da benim mavimi alıyor. Burada aslında Lancelot'un yapmak istediği şey tam olarak kaplumbağa fight'ına yetişemeyeceğini biliyordu. O yüzden benim mavimi almaya gitti. Burada çıkamadım. Gereksiz bir şekilde ölüyorum. Birinci skillimle dodge'larım diye biraz fight'ın içerisinde kalayım dedim. Gereksiz bir satış oldu benim için. Buradaki fight'ı kaybediyoruz. Nata'nın Turtle fight'ına geldiğini gördüğüm için direkt Beatrix'e kule farmını almasını gösterdim orada.
Beatrix'imiz farmını yavaş yavaş toparlamaya başladı. Nata ile eşit farma gelmiş bulunuyor. Ben tekrar redimi alıyorum. Mid'de faşamız darlanıyor bir tık. Oradaki fight'ı gördüğüm gibi oraya yöneliyorum. Bu arada rakibin 4 tane AD olduğunu bildiğim için item olarak direkt savunma botu çıktım. Selena'nın stun tutturmayacağından emindim kendimden bir nevi. O yüzden AD botu çıkmayı düşündüm. Ve AP'ye yönelik hiçbir şey çıkmadığım için rakip takım pek üzerimde bir etkisi olmadı. Burada Lancelot'un red olduğunu biliyorum. O yüzden bekliyorum biraz. Akai'ye fokuslandım. Burada Akai killini alamayacağım sanırım. Akai'nin flash'ını istiyorum burada. Evet, istediğim gibi oldu. Lancelot'un çarpı olmadığı için hızlı bir şekilde red'ini alıp Lancelot'u burada düşürüyorum. Turtle çıkıyor. Büyük olasılıkla Turtle'ı almaya yanaşır mıyım? Yanaşmadım. Kendi mavime dönüyorum hızlı bir şekilde. Tapta Selena'yı faşamız düşürüyor. Ben Turtle'a yanaştım şu an. Çarpımda dönmek üzere büyük olasılıkla. Burada bir fight çıkarmak istiyorum. Akai burada beni tutuyor. Kufram güzel bir şekilde Akai'yi bozuyor. Çarpımı bilerek Akai'nin üstüne attım. Hızlı bir şekilde keseyim diye. Çünkü ultim tetiklenmeyecekti tekrar. Lancelot'un geleceğini bildiğim için, mid'de de Lancelot'u gördüğüm için direkt kaplumbağayı bıraktım. Lancelot bir HP çıktı derken Faşam güzel bir şekilde hasarı tamamlıyor. Burada Nata arka taraftan Faşa'yı kapatmaya çalışıyor. Faşa'mız çıkabilecek mi oradan? Faşa'mız burada düşüyor. Benim çarpım olmamasına rağmen rakip çarpı düşürdüğüm için ve hasarım çok muazzam olduğu için Turtle almaktan çekinmiyorum. Burada Selena'dan güzel bir stun geldi. Fark ettiyseniz birinci skill açtığım zaman bekliyorum. Çünkü şöyle anlatayım. Karina normal düz atakları birinci skill ile dodge'larken diğer atakları da yarıya indirebiliyor. Yani normalde %50 daha az hasar yediğim için birinci skill ile bir nevi duruyorum orada. Burada Paquito'yu güzel bir şekilde çıkarıyoruz. Akai'ye devam ediyorum ben burada. Çünkü ben tank olduğum için Akai'nin çok fazla hasar yiyeceğini biliyorum. Burada Akai'yi de kestim. Orada fark ettiyseniz birinci skill'imi açıp bekliyorum Lancelot'un üzerinde. Düz vuruş atsın, hani son demlerine kadar skill'imi kullanmaya çalışıyorum. Fakat Lancelot üzerimde çok güzel kayarak ikinci skill'ini bırakarak beni kesiyor. Şöyle karşı dataya bakayım. Bizim takımda Burada Kufra mükemmel bir şekilde rakibi duvara yapıştırıyor. Ben tekrar doğdum. Hızlı bir şekilde buff'ımı almaya gidiyorum. Şu anda skor toplam 5-2-2 şeklinde. 5 tane killim, 2 tane asistim var. Rakip takım kendi mavisine yöneldi. Burada hızlı bir şekilde Yampiri'yi almak istiyorum. Nata benden Yampiri'yi çalıyor. Bulduğum her fırsatta rakibi dürtmeye çalışıyorum. Çünkü tank olduğum için bana hasar veremiyorlar. Burada Selena'yı tekleyeceğim büyük olasılıkla. Alev atışıyla beni güzel bir şekilde dodge'luyor. Akai'nin burada çok beleş bir şekilde ultisini alıyorum. Nata üstüme zorlarken burada devam etmiyorum. Canım az olduğu için. Aslında orada Nata'yı kesebilirdim. Fakat ultimi Selena'ya harcadığım için Nata'ya hasar bırakamıyorum. Burada bir Turtle'a giriyorum. Top tarafında Kufra görüşledi büyük olasılıkla Lancelot'u bana. O yüzden Turtle'a girmeyi tercih ediyorum. Akai görüşlüyor. Üzerime doğru geliyor. Burada çarpım var fakat CC'de kaldığım için burada anlık bir boşluk yakalıyorum. Faşamız da Turtle'ı alıyor. Ve Akai de güzel bir şekilde satıyor. Arkasında kimse olmamasına rağmen Turtle için satıyor. Red'ime döndüm. Üst tarafta Benedetta Lancelot savaşıyor. Beatrix'imizi oyundan çok fazla düşürdüler. Burada Benedetta muazzam bir ulti atarak killini alıyor. Ben mid'deki fight'ı gördüm. Derken mavim çıkıyor. Tekrar mavime dönüyorum. Nata Benedetta'yı dürtüyor. Devam ederse Benedetta keser diyecektim ve kesti. Akai'nin görüşünü aldım sanırım. Aynen. Akai'ye devam ediyorum. Burada kule CC'si yiyorum fakat tank olduğum için dediğim gibi canım azalmıyor. Burada fark ettiyseniz birinci skill'imi açtım. Duruyorum Lancelot'un karşısında. Ve Lancelot düz hasarla hiçbir şey yapamıyor. Çünkü tüm skill'lerini boşalttığı için rahat bir şekilde rakibin içinde durabiliyorum. Bu yüzden bayağı OP. Burada hemen Nathan'ın kill'ini de alıyorum. Kufra'mız mükemmel bir ulti atıyor. Hızlı bir şekilde rakibin ormanını dönmek istiyorum. Paquito'yu gördüm burada. Paquito'yu da almaya çalışacağım derken hızlı bir şekilde kaçamıyor. Evet, Paquito'yu kestim. Akai'ye dönüyorum. Akai hasarımın çok yüksek olduğunu bildiği için <laughs> hızlı bir şekilde ultisini atıp çıkıyor.
Selena Khufra'ya stun tutturdu. Şu anda Lancelot'un görüşünü Khufra tarafından aldım. O yüzden büyük olasılıkla Lord'a döneceğimdir. Üst tarafta çünkü hepsi toplanmış bir şekilde. Ve tankım çok muazzam bir şekilde görüş veriyor. Hem Fasha ile oynayıp hem de benimle birlikte oynayabiliyor. O yüzden bayağı bir avantajlıyım. Burada zaten rakibin görüşünü verdiği için ben direkt Turtle'a başlıyorum. Lord'a başlıyorum. Mid'den zaten görüşümüz olduğu için arka tarafı tutmayı tercih ediyor Khufra ve Paquito'yu orada tutuyor. Hızlı bir şekilde Lord'u alıyorum ben burada. Canım az. Mid'de fight dönüyor. Benedetta Khufra darlıyor rakibi. Şöyle seri bir şekilde Khufra'ya bakalım. Ben hala o sırada redimi alıyorum ve mavime dönmeyi tercih ediyorum. Burada Nata beni darlıyor. Burada yaptığım şey aslında tam Nata beni kesecekken mavinin küçük ormanına çarp atıyorum. Canının az olduğunu görüp. Oradan bir can çalıp birinci skillimle Nata'nın ikinci skillini ultisini dodge'layıp tekrar Nata'ya dönüp hızlı bir şekilde Nata'yı kesiyorum. Skor toplamı şu anda 12-3. Bu arada Karina metada çok güçlü. Asya metasından TR'ye geldiğinden bu yana çok fazla tercih edilen bir kahramanlardan bir tanesi. Hızlı bir şekilde midi açacağım. Burada Farva'yı kesiyorum ve sonra Nata'ya dönüp Nata'yı da kesiyorum. Üst kuleyi açtıktan sonra bir tık kuleye vurmayı düşünüyorum. Fakat bir anda rakip gelince kuleden fokusumu değiştiriyorum. Burada sanırım gereksiz zorluyorum. Ultime güvendiğim için ultim 2 stack olduğunda birincisi hasar, ikincisi rakibin üstüne kayma olduğu için şöyle söyleyeyim. Orada rakibin üstünden ultimi atıp çıkmayı düşünüyorum ben. Gereksiz bir şekilde burada satıyorum ben maçı. O sırada Faşa ve Khufra'mız hayatta ve rakibin iki tane kulesini açmış bulunmaktayız. Rahat bir şekilde bundan sonra oyunu çok daha rahat domine edebileceğimizi düşünüyorum. Hızlı bir şekilde Khufra'mız zaten görüşte. Faşa'mız hızlı bir şekilde midi itiyor. Nata üstten farm gönderiyor. Beatrix'imiz 0-4 oynuyor. Nata çok fazla darladığı için zaten bir şey yapamıyor. Doğa rüzgarı da var. Fakat Nata'ya karşı bir hasar atamıyor. Ben burada alt koridoru SS diyorum çünkü rakibin en sonki görüşü midde olduğu için hani büyük olasılıkla bota dönecektir diye alta Benedetta'ya SS atıyorum. Fakat ölüyor, burada da okey işareti atıyorum.
Burada redime dönüyorum. Lancelot da benim o sırada ormanımı alıyor burada. Benim redime doğru yol geliyor. Çarpım olduğu için hızlı bir şekilde çarpımı bırakıp redimi de alıyorum. Altı itiyorum. Mid tarafında bir fight var. Burada gördüğünüz gibi birinci skill'i açıyorum. Hasar bırakıp çıkıyorum geri. Burada gördüğünüz üzere adamların çalıda olduğunu bildiğim için hani bekliyordum. Dedim çalıda devam ederler. Burada sanırım Lancelot'u kesmeye yöneliyorum fakat bir şey yapamıyorum. Fark ettiyseniz burada birinci skill'i açtım ve bekliyorum. Benedetta orada ultisiyle birlikte bayağı bir hasar bırakıyor. O da Paquito takasını alıyor. O sırada Lancelot mid kulesini açtı. Benedetta'm hala rakip takımı darlıyor, devam ediyor. Fakat burada Benedetta'yı da kesiyorlar arkası olmadığı için. Khufra Akai'yi gördü. Nata arkadan ADC'mize doğru gidiyor. Burada Farva hızlı bir şekilde ADC'yi dürtüp çıkıyor. Benim de 3 saniyem kalmış. Lord'a doğru hemen rotasyon atacağım. Çünkü rakibin çarpı ölü olmadığı için Lord'a girme ihtimalleri olabilir diye. Khufram hala hem görüşleyip hem darlayabiliyor rakibi. O yüzden bayağı iyi bizim açımızdan. Yine söylediğim gibi rakipte AP hasarı olmadığı için, bir Selena olduğu için ve ben de Selena'nın sütununu yemeyeceğimi bildiğim için fark ettiğiniz gibi tüm itemlerimi AD yaptım. O yüzden rakip bana hasar atamıyor. Son item'ı yanlış item çıkıyorum. Büyük olasılıkla ölümsüzlüğe gitmek istiyordum ben orada. Burada zaten önüme kim gelirse hasar bırakmaya çalışıyorum. Yine birinci skill'imi açtım. Nata'yı gördüm, kapatmaya gidiyordum. Bizim takım Nata'yı orada güzel bir şekilde kesiyor. Khufra'dan pozisyon bekliyorum. Yampiri aldım burada. Burada Selena'nın üstüne oynamayı tercih ediyorum. Kayması da olmadığı için devam ediyorum. Ultim tetiklendi. Bekliyorum Akai'ye saldırmak için. Fakat yetişemiyorum. Rakipte 3 kişiyi kestiğimiz için hani Lord gereksiz olarak düşünüyorum. Orada Lancelot'u mid'de görüyorum. Görüş verdi bana. Fakat side tarafında minyon olduğu için hani mid tarafını dönmeyi tercih etmeyip hızlı bir şekilde rakibin üstüne oynayarak Akai'yi çıkarıyoruz burada ve kuleye fokuslayarak oyunu bitiriyoruz. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.